Benim canım öğrencilerim, yeni bir haftanın çok keyifli bir çalışmasıyla tekrar beraberiz. Evet, ihtiyacımız olan şey evde herhangi bir mum. Beyaz olur, renkli mumlar olur, hiç fark etmez. Bir tane muma ihtiyacımız var. Sulu boya, fırçalarımız ve peçete. Ne yapacağız? Sihirli bir gökyüzü. Hadi başlayalım. Evet, şimdi kağıdımızın üzerine kalemle değil, mumla yıldızlar çizeceğiz. Evet, küçüklü büyüklü bir sürü yıldız. Şu an ben çizerken görmüyorsunuz. Çünkü görünmüyor. Beyazın üstünde yine beyaz mum olduğu için. Mumun bir özelliği var çocuklar. Yağlı olmasından dolayı boyayı kabul etmiyor. Acaba burada ne sihir ortaya çıkacak? İşte onu da boyayı kullandığımızda göreceğiz. Hadi devam edelim. Evet. Burada görünmeyen yıldızlarım var. Hadi şimdi onları ortaya çıkaralım. Sulu boyayı kullanırken bol bol sulandırmanızı istiyorum. Bol sulu bir şekilde. Evet. Boyamı sürmeye başladım. İlk yıldızım belirdi. Hemen burada. Devam edelim. Yıldızlarım ortaya çıkmaya başladı. Bakın. Yıldızlarım gitgide parlamaya başladılar. Bunları yaparken mavi tonlarını araya morları katarak, renk karışımları yaparak sizler de çok keyifli bir gökyüzü elde edebilirsiniz. Evet, yıldızlarım ortaya çıktı. Hadi bakalım. Sihirli bir gökyüzü çalışması sizlerden de bekliyorum. Çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Sağlıklı ve sevgiyle kalın çocuklar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.